Sanık Mehmet Ali Bakır kendisinden yirmi yaş küçük olan bir e, genç kıza karşı kendisini hekim olarak tanıt, e, tanıtmış. E, kendisine ait olmayan bir konuta bahçıvanlık işi yaptığı için e, kendisine ait olmayan bir konuta e, genç e, kızı götürmüş, orada cinsel saldırıda bulunmuş. Cinsel saldırı esnasında video e, görüntüsü kaydı almak suretiyle e, ve bıçakla da tehdit ederek e, cinsel saldırıda bulunduktan sonra e, kadının e, kendisine itibar edilmeyeceğini e, varsayarak e, adli mercilere başvuru süresinin e, geciktiği iddia e, edilmekteydi sanık e, tarafından ve savunma tarafından. E, mütalaa e, ne yazık ki e, e, cinsel saldırı e, suçu üzerinden değil de e, reşit olmayanla cinsel ilişki suçu sabit görülerek verilmiştir. E, mahkemede e, bu yönde mütalaya göre karar vererek e, sanığın iki yıl altı ay ile cezalandırılmasına karar vermiş. Hükmün açıklanması, geri bırakılma hükümlerinin uygulanmamasını ve başka tür başka herhangi bir e, indirim hükmünün uygulanmasına dair karar vermiştir. Biz bu kararı tabii ki tanımıyoruz, itiraz edeceğiz bu e, karara karşı. Neticede e, e, sanığın e, yaşını e, ve hani güven telkin eden bir meslek grubuna mensup olma e, durumunu e, kullanıp hileyle e, ve cebirle e, cinsel saldırıda bulunduğu suçu e, bizce sabittir. Ayrıca e, kararda müstehcen e, video görüntüsü e, üretme e, sonucu e, sanık hakkında soruşturma açılmasına yönelik karar verilmiştir. E, biz bu karara karşı, yani iki yıl altı aylık bir cezaya karşı tabii ki e, istinaf mahkemesine baş, başvuracağız. Diğer e, yani müstehcen e, görüntü üretme e, suçuna ilişkinde e, dosyaya ilişkin tabii ki takipçisi olacağız ve e, o soruşturma dosyasının da e, kovuşturmaya geçirilmesi ve ceza almasına yönelik takipçi olacağız.